Kimin malını kime ver? Biz milletin malını <laughs> millete vereceğiz. Yani kimsenin malını kimseye verecek değiliz. Milletin malını millete vereceğiz. Peki milletin malını bunlar ne yaptılar? Şimdi bu soruyu sorarken aslında işledikleri cinayetin de faili olduklarının ispatı oluyorlar. Yani ciddi bir yanlış yaptılar. Soruyla birlikte bu yanlışı bizim anlatmak mecburiyetimiz var. Yoksa kalkıp da biz hayır bunları şunlara şunlara verdi dersek iftira olurdu. Ama şimdi diyor ki kimin malını kime vereceksin? Demek bu mallar bizim <laughs> elimizden çıktı.
Bakalım bakalım.
Kimin eline gitti? Müsaadenizle o şirketleri bulayım.
Estağfurullah.
Bak iki tane Türk şirketi var. O şirketler de Sayın Cumhurbaşkanımın hısımları. Bir tanesini gerçi azlettiler. Bir Rio Tinto. Bunun 30 tane maden arama ruhsatı var bu şirketin. Cominco 190 tane maden arama şirketi var. Yamas 233 tane maden arama şirketi var. Toprak 63 tane maden arama ruhsatı var. Geomar 3 tane maden arama ruhsatı var. Omya'nın 85 adet maden arama ruhsatı var. Normandi 149 adet maden arama ruhsatı var. Bak burada bu şirketlere Çalık grubu bazılarına ortak ve bu Çalık grubu da malumunuz Sayın Cumhurbaşkanımın hısımlarına ait bir şirket ve bunlar maalesef sadece altın işletiyorlar.
Evet. Damadın.
Altın işletiyorlar. İki, şimdi çok enteresan, Eldorado Gold, Antalya Mineral, Odofs, BHP Madencilik, Norando, Knov, bu şirketler de ayrı şirketler. 400 bin kilometre karelik bir sahada toprak altında arama ruhsatları var. Bu şirketlerin. Yani toplamda Türkiye'nin %50'si bu şirketlerin eline gitti.
Korkunç bir rakam.
Bu şirketlerin hiçbiri bize ait değil. Bu millete ait. Biz de zaten bunu söylüyoruz. Şimdi Sayın Bakan da maalesef bunu söylüyor.
Yani kimin malını
Diyor ki sen kimin malını kime vereceksin?
kim?
Ben soruyorum, sen kimin malını kime verdin? Hangi hakla verdin? Aa, sen yapamazsın bunu. Öyle bir yaparım ki kamulaştırırım. Devletin adına millete bunu işletirim, karını dağıtırım. Zaten bizim baştan beri de mantığımız bu. Yabancı şirketlerin tasarrufuna verdiğimiz kiralama suretiyle bütün Madenleri biz kamulaştıracağız. Kamuya ait yaptığımız bu madenleri işletip milletimizin emrine amade kılacağız.